Bölüm 3. Kökenimiz nereye dayanıyor? Biyografin, biyolojini oluşturur. Caroline Myss. İnsan Arapça bir kelimedir ve unutan demektir. Neyi hatırlamamız gerekiyor? Geçmişte yaşadığımız tüm olaylar ve atalarımızdan aktarılan DNA kodları biyolojimizi, bugünkü bizi oluşturur. Kökenimizi anlamak için hangi kayıtlardan oluştuğumuzu araştırmalıyız. Aborjinler düş zamanı dedikleri bir yerden geldiklerine, her gece rüyada oraya gittiklerine ve ölünce geri döneceklerine inanırlar. Bu ilkel kabile bilgiyi yüzyıllardır gelecek kuşaklara aktarmış ve unutmamış. Oysa bizler uzaklardaki evimizi, burada sadece misafir olduğumuzu ve dünya hayatının deneyimlemek için geldiğimiz bir oyun alanı olduğunu unuttuk. Saf enerjiden yaratıldık ama kendimizi bedenden ibaret sanıyoruz ve binek olarak kullanmak niyetiyle ödünç aldığımız bedenimizin kölesi olduk. Beden, zihin, zaman algısında sıkışıp kaldık. Bir yanılsamadan ibaret olan zaman bizi sürekli geçmişe veya geleceğe götürür ve anda yaşamamızı engelleyerek bize kim olduğumuzu unutturur. Geçmiş ve geleceğe odaklı düşünce ve duygular gerçekliğimizi tekrar tekrar yapılandırır. Geçmişte yaşamak öfke ve mutsuzluk, gelecekte yaşamak kaygı ve korku getirir. Gerçekliğimizi düşüncelerimiz, duygularımız, titreşimimiz, frekansımız ve enerjimiz belirler. Annemizin karnında bir bebek iken çevreden gelen tüm uyaranlar bilinçaltımızı şekillendirmeye başlar. Bilinçaltımız kopyalar yapıştırır ve aynı filmi bıkıp usanmadan oynatarak gerçekliğimizi oluşturur. Saf bir çocuktan farkı olmayan bilinçaltımız tanımadığı durum ve ortamlardan korktuğu için bildiği durum ve ortamları tercih eder. İşte bu yüzden alıştığımız her şeye karşı bağımlılık geliştiririz. İşte bu yüzden kendimizi mutsuz hissetsek bile alıştığımız ortamlardan ve kişilerden vazgeçemeyiz. Kendi hayatımıza bir gözlemci olarak bakmayı başarabilirsek, tüm bu yolculuğun kendimizden kendimize gerçekleştiğini ve dış dünyada gördüğümüz her şeyin iç dünyamızın yansıması olduğunu fark edebiliriz. İç dünyamızı değiştirmediğimiz sürece dış dünyamız değişmez. Kendimizi düzeltmek yerine başkalarını düzeltmeye çalışmak zaman kaybıdır ve birçoğumuz aynı döngüde sıkışıp kalıyoruz ne yazık ki.
Bilinçaltımız kaydettiği, tanıdığı, bildiği duyguları sürekli olarak karşımıza getirerek tekrarlanan bir kısır döngünün içine hapseder benliğimizi. Bedenimizde aynı duygular için aynı kimyasallar salgılanır ve duygularımız kimyasallar yolu ile bizi kontrol etmeye başlar. Duygu durumumuza göre salgılanan kimyasallara bir göz atalım. Bedenimizin alarm sinyali nöradrenalin, rahatlatan endorfin, strese cevap veren kortizol, keyiflendiren dopamin, neşelendiren serotonin, sevgi hormonu oksitosin, sağlıklı uyku sağlayan melatonin ve benzeri. Bedenimizde her duygunun karşılığı olan bir kimyasal vardır ve biz o duyguyu her yaşadığımızda aynı kimyasal salgılandığı için tekrar tekrar aynı şekilde hisseder ve aynı olayı tekrar tekrar yaşarız. Stres, öfke, çaresizlik, umutsuzluk, değersizlik duyguları ile eşleşen kimyasallar zamanla vücutta birikerek enerji merkezlerimizi tıkar ve bedenimizi hasta eder. Duygularımız için geçmiş deneyimlerimizin kimyasal kaydıdır diyebiliriz. İşte tam da bu yüzden duygularımıza odaklandığımızda geçmişte yaşamaya başlarız. Frekansımızı belirleyen duygularımızın arkasında ise düşüncelerimiz vardır. Şimdi denkleme tekrar bakalım. Gerçekliğimizi düşüncelerimiz yarattığına göre duygularımızı gözlemleyelim ve arkasında hangi düşüncemizin olduğunu fark edelim. İlkel beynimizi devre dışı bırakıp düşünce ve duygularımızı kontrol etmeyi öğrendiğimizde, yani duygu ve düşüncelerimizi bir başkasına aitmiş gibi gözlemlemeyi başardığımızda büyük bir farkındalık oluşur, irade ortaya çıkar ve yönetimi bilinçaltından alır. Bilinçaltımıza yerleşmiş, bize zarar veren eski kayıtları silerek yerine yeni kayıtlar koymak, geçmiş ile barışmamızı ve yaşananları olduğu gibi kabul etmemizi sağlar. Bilinçaltı kayıtlardan sonra şimdi de hep birlikte zihnimizi gözlemlemeye, zihnimize gözlemci olarak bakmaya ne dersiniz? Egomuzu besleyerek bizi dünya nimetlerine bağımlı hale getiren zihnimiz. Gelecek korkusu ile dolu zihnimiz. Kaygı dolu zihnimiz. Sizin zihniniz hangi duyguların kontrolü altında? Bilinçaltı temizliği, geçmişten kurtulmayı ve düşüncelerimizi kontrol altına almayı, zihin kontrolü ise duygularımızı yönetmeyi ve üst düzey bilinç farkındalığına ulaşmayı sağlar.
Tutunduklarımızı serbest bırakmak, en çok sevmemiz, değer vermemiz gereken kişinin kendimiz olduğunu idrak etmek ve bilincimize yatırım yapmak alanımızı genişletir, hafiflememizi sağlar ve bize koşulsuz sevginin kapılarını açar. Bilincimizin sınırlarının ötesine geçmeye ve perdenin arkasındakini görmeye, kozmik birlik ve vahdet okyanusuna dalmaya, zaman ve mekandan sıyrılarak her şeyle bir ve bütün halinde olmaya ne kadar istekliyiz. Sanki sihir dünyasına girmiş gibi coşkulu ve huzurlu hissetmeye, kutsal olanla bağlantı kurmaya, zihnimizdeki çelişkileri, zıtlıkları görmeye, bir anda oluşan farkındalık ile görünenin ötesindeki anlamı görmeye, saf enerjiden yaratıldığımızı hatırlamaya istekli miyiz? Kendimizi utanç duymadan ifade edebiliyor muyuz? Tutku ve merak ile her yeni güne yeni bir serüven gözüyle bakabiliyor muyuz? Kendimize özen gösteriyor muyuz? Kendimizi seviyor muyuz? Yaşamdan aldıklarımızın bize tanınan bir ayrıcalık, verdiklerimizin sorumluluk olduğunun farkında mıyız? Her birimizin biricik, eşsiz ve tek olduğunu hissedebiliyor muyuz? Yaşamı büyük bir sevgiyle kucaklayarak neşe, keyif, coşku içinde dolu dolu yaşayabiliyor muyuz? Tagore der ki, arkanı güneşe çevirme, gölgen önüne düşer. Gözümüzü gökyüzüne çevirerek muhteşem akışı hissetmeye çalışalım. Her gün güneş doğuyor ve batıyor. Güneşin doğuşunu ve batışını izlemeye zaman ayırıyor muyuz? Yağmur yağdığı zaman işi gücü bırakıp yağmur sesi dinliyor muyuz? Doğadaki güzelliğin, akışın ve ahengin farkında mıyız? Cevabımız evet ise anda yaşamanın manasını biliyoruz. Sorun yok demektir. Ancak eğer düşüncelerimizi gözlemleyecek vaktimiz yoksa, daima yapacak çok işimiz varsa, zihnimiz başka insanların söylediği ve yaptıklarıyla çok meşgulse ve bu muhteşem akışın farkında değilsek, bizi zihnimiz ve bilinçaltımız yönetiyor diyebiliriz. Sizce bilincin hangi aşamasındasınız? Bu aşamalara kısaca göz atalım. Bu dünyaya neden geldim sorusu uyanışın ilk aşamasıdır. Düşüncelerinin farkına varmak ve kontrol edebilmek ikinci aşama. Duyguların farkına varmak ve kontrol edebilmek üçüncü aşama.
Koşulsuz sevmek dördüncü aşama. Egoyu fark etmek ve onu kontrol edebilme yeteneği kazanmak beşinci aşama. Her şeyin bütünün bir parçası olduğunu ve bütüne hizmet ettiğini algılayarak hakikate tanıklık etmek ise altıncı aşamadır. Ramtha der ki, tüm yargıladıklarınızı kucakladığınız, hor gördüklerinizi sevdiğiniz zaman ne olur? Kendi öğrenimleri için bu deneyimlerden geçen kişileri anlayabilir, onlara karşı hoşgörülü ve anlayışlı olabilir, kendi hayat deneyimlerini yaşamalarına izin verebilirsiniz. İşte o zaman ermiş olursunuz. Başka nasıl ermiş olacağınızı sanıyorsunuz? Hayattan kaçarak, bir mağaraya ya da tapınağa kapanıp tütsü yakarak mı? Düşüncelerinin farkında olanlar ve duygularını kontrol edebilenler, yaşamının kontrolünü eline alarak anlamlı bir hayat yaşar. Düşüncelerimiz ve duygularımız sonucu oluşan his dünyamız manyetik alanımızı oluşturur. Manyetik alanımızla uyumlu olan olay ve kişilere doğru çekiliriz. Çevremiz ile sürekli etkileşim halindeyiz ve bu etkileşim manyetik alanımızı etkiler. Çevremizden gelen uyaranlar sonucu oluşan olumsuz etkiler olumsuz sonuçlar doğurur. Örneğin korku, karamsarlık, şanssız olduğumuzu düşünmek, kıtlık bilinci gibi düşünceler bize mi ait? Bizim deneyimlerimiz sonucunda mı oluştu? Yoksa çevremiz tarafından bize aktarıldı mı? Aynı ailede benzer olayların yaşanması hep bilinçaltı kayıtlar sebebiyledir. Fakir veya zengin olmak gibi, şanslı veya şanssız olmak gibi. Düşüncelerimizi ve duygularımızı doğru bir şekilde analiz edebilirsek, kendimizi bir üst boyuttan gözlemleme şansına erişir ve gerçekliğimizi değiştirebiliriz. Bu farkındalığın oluşması için sessiz kalalım ve düşüncelerimizi izleyelim, bir yabancı gibi. Günün her anı, aklımızdan gelen her düşünceyi gözden geçirelim ve bu düşünce bana mı ait diye kendimize soralım. Düşüncemizin hangi duygu veya çevresel uyaran sebebiyle oluştuğunu fark edelim. Zamanla oluşan farkındalığın ve düşüncelerimizi kontrol altına almanın keyfini çıkaralım. Düşüncelerimizi dışarıdan gözlemleyen bir gözlemci olduğumuz zaman hem kendimizi hem yaşamımızı değiştirir ve dönüştürürüz. Olumlu düşünce ve duygular içinde olduğumuzda hayatımıza güzellikler akmaya başlar. Güneş ışınları iyi niyetli ve sevgi dolu insanları aydınlatır.
Bruce Lipton der ki, yaptıklarınızdan sorumlu olduğunuzu ama düşündüklerinizden sorumlu olmadığınızı düşünebilirsiniz. Oysa düşündüklerinizden de sorumlusunuz. Çünkü ancak böyle olursa düşünceleriniz üzerinde çalışabilirsiniz. Yaptığınız her şey düşüncelerinizden kaynaklanır. Tasavvufta balığın denizi merak etmesiyle ilgili bir hikaye vardır. Hikayede balık denizden çıkarıldığında nefessiz kalınca zaten denizin içinde olduğunu anlar. Bir uyanış hikayesidir bu. Şeriat bir gemidir, hakikat ise okyanus. Hakikat okyanusuna dalabilmek için bedenden ve ben demekten vazgeçmek, uyanmak gerekir. Yunus Emre der ki, hakikat bir denizdir, şeriattır gemisi. Çoklar gemiden çıkıp denize dalmadılar. Her aracın bir amaç olduğunu unutmayalım. Beden gemisinden kurtulup denize dalmak gerek. Her şey bütünün bir parçasıdır ve hiçbir şey tümden bağımsız hareket edemez. Kuantum boyuta inildiğinde hiçlik olduğu için hiç olmayı başarabilirsek, ortak zeka alanına ulaşır, tekamül ettiren enerjiyle işbirliğine girer ve oradan bilgi almaya başlarız. Rüyalar veya ilhamlar yoluyla. Bir elektron gözlemlediğimizde parçacık, gözlem yapmadığımızda dalga özelliği gösterir. Tüm bu alem biz gözlem yapmaya başladığımızda şekillendiğine göre gözlemlemek istediğimiz manaların açığa çıkışıdır. O halde var sandığımız fiziki bedenimizden sıyrılmak ve dalgalar dünyasında özgürce sörf yaparak gerçekliğimizi yaratmak elimizde. Çıktığımız her yolculuk bizden bize bir seyahattir aslında. Amaç aynı yolda yürürken gelişmek ve dönüşmek. Kendi içimize yolculuk ettiğimizde arzı dolaşmış gibi oluruz. Çünkü makroda ne varsa mikroda da aynısı vardır ve her birimiz kendi sarayımızı inşa ederiz. Ne güzel dile getirmiş Hazreti Gaybi. Her insan kendindeki kainat sarayının sultanıdır. Ben kişisel gelişim kitapları okuyarak başlamanızı tavsiye ederim. Kişiliğimiz değiştikçe kadersel döngülerimiz de değişir. Çünkü yarattığımız simülasyon zanlarımızdan, yani zannettiklerimizden oluşur ve zanlarımız bir girdap gibi bizi içine çeker. Yargı, eleştiri, korku ve ego varsa kalbimizin huzur bulmasına imkan yok. Dualarımız kalp ve dil birleştiğinde kabul olduğu için kalbimiz huzursuz ise dualarımız da kabul olmaz. Dua etmek tüm kalbimizle inanarak Allah'la iletişim kurmaktır. Hepimiz birbirimize bağlı olduğumuza ve hep birlikte bütünü oluşturduğumuza göre dua ederken benim ve bütünün hayrına olanı nasip et demek en doğrusu. Çünkü kısıtlı görüş açımız ile bizim için neyin doğru olduğunu bilmemiz çok zor.
Dua ederken Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlarız ki bu şekilde enerjimizi yayar ve odaklarız. Duamız bittiğinde ise amin diyerek bizim için hayırlı olanı alır ve kabul ederiz. Tıpkı bilgisayarda bir siteye bağlanmak ve çıkış yaparak iletişimi sonlandırmak gibi. Belli bir konuda diretir ve ısrarla istersek, isteğimiz akışa aykırı ise direnç oluşur. Bir şeyi ısrarla istemenin yol açacağı direnci anlamak için hepimizin birbirimize bağlı olduğumuzu gözümüzde canlandırmak yeterli olur sanırım. Geleceği anda hep birlikte şekillendiririz. Ben geçmişe dönüp baktığımda ısrarla istediğim her şeye kavuştuğumu ancak hemen hepsinin gerçekleştikten sonra gerçekliğimi yönetmeye başladığını ve sınavım haline geldiğini gördüm. Yaşam bana seçmek yerine ilahi akışa güvenmeyi ve benim için en güzelinin geleceğine inanarak teslim olmayı öğretti. Ne demişler? Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Çekim yasası dileğimizin frekansı ile eşleştiğimizde gerçekleşir. Ancak her duanın paket halinde geldiğini unutmayalım. Bu yüzden hayrın içinde şer, şerrin içinde hayır vardır deriz. Bizim hakkımızda hayırlı olanı sadece Allah bilir. O esirgeyen ve bağışlayandır. Benim tavsiyem neşe, keyif, coşku ve şükür duygusu içinde yaşarken kendimizi akışa bırakmak. Farkındalıklı yaşamak. Burada ironik bir durum söz konusu. Farkındalıklı olabilmek için deneyimlemek, deneyimleyebilmek için de seçimler yapmak zorundayız. Allah bir şeyin olmasını istemese isteme duygusunu da vermezdi. En'am suresi 59. ayet der ki, onun bilgisi dışında bir yaprak bile düşmez. Ruh bir enerjidir, bir bilgi okyanusudur. Okyanusta bir damla olan ruh, öğrenmek için dünyaya gelir ve deneyimlemek için insan bedenini kullanır. Bir aborjin atasözü ile kapatalım bu bölümü. Biz bu zamana ve yere misafiriz. Geçip gidiyoruz. Amacımız gözlemlemek, öğrenmek, büyümek, sevmek ve sonra eve geri dönmek.